Pardon,
Buyurun.
Onu çöpe atacaksanız ben alabilir miyim?
Tabii ki.
Peki paranızı çöpe attığınızın farkında mısınız?
Nasıl yani?
Biliyor musunuz, alışveriş marketlerinin hemen yakınında bulunan geri dönüşüm makinelerinde kullandığınız depozito işaretli tüm alüminyum, cam ve plastik şişelerde makineye attığınız kadar anında size bedavaya gelebilecek market fişi alabiliyorsunuz. Bu sistem hem bütçenize hem de çevrenize hızlı bir katkı sağlamakla birlikte aynı zamanda da kullanılabilir enerji olarak sizlere geri dönmektedir. Üzerinde depozito işareti gördüğünüz tüm şişeler RVM dönüşüm sistemlerinde geri dönüşüm yapılmak üzere kodlanmıştır. Şişelerin üzerinde geri dönüşümdeki maddi karşılığı belirtilmektedir. Makinenin özelliği, içerisindeki kamera ve hassas tartı sistemi şişenin makineye ait olup olmadığını algılıyor. Wow! Üzerinde kodu bulunmayan şişeler cihaz tarafından geri iade edilecektir. İçerisi dolu olan şişelerde ağırlığı sebebiyle tekrar cihaz tarafından iade edilecektir. Makinenin ekranında şişeleri attıkça ürün miktarını ve cinse göre değişen şişelerin ücretlendirilmesini görebilmeniz mümkün. Unutmadan şişeleri kapağıyla beraber göndermeniz hem size hem de çevrenize daha fazla katkı sağlayacaktır. Norveç dünyada geri dönüşüm ve çevreyi koruma konusunda bir numara. 5 milyon nüfusu ile bu makineler sayesinde %96 oranında geri dönüşüm yapmayı sağlamışlar. Peki biz neden yapmayalım? İsveç'in ise hiç çöpü kalmamış. Komşu ülkelerden kullanılabilir enerji için çöp satın alıyorlar. Doğada alüminyum 400, pet şişeler 450, cam şişeler ise tam 1000 yılda yok oluyorlar. Bu makineler sayesinde hem çevremizi koruyoruz hem de aile bütçemize katkı sağlıyoruz.
Oh be, hem en sevdiğim ürünü bedavaya aldım, hem doğaya hem de kendime enerji sağladım.
Çok iyiymiş, bildiğim iyi oldu.